Tavuk tantuni. Lavaşına kadar evde hazırladığım tavuk tantuni tarifiyle karşınızdayım. Kesinlikle denemelisiniz. Bu tarifi denedikten sonra dışarıdan yemeyeceksiniz. Malzemeler: Lavaş için 2 su bardağı un, 1 çay kaşığı tuz, 1 yemek kaşığı zeytinyağı, 1 çay bardağı su. Bezeleri açıyoruz. Lavaşı dürüm yapacağım için yuvarlak değil de oval şekilde açıyorum. Lavaşı ara ara çevirerek pişiriyorum. Bir tane tavuk göğsünü küp şeklinde doğruyorum. Doğradığımız tavukları saca alıyoruz. 1 çay bardağı su ekliyorum. 1 çay bardağı zeytinyağı. Tantuni için biraz maydanozu ince ince doğruyorum. Bir tane domates. Yarım soğan. 2 çay kaşığı tuz. 1 tatlı kaşığı kırmızı toz biber. 1 tatlı kaşığı pul biber. 1 su bardağı kaynar su.